Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Bu videoda artık civcivlerimize ufak gelen kutularını değiştireceğiz. Onlara yeni yerlerini alacağım. Ve siz de civciv beslerken dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce uygun ısı, ondan sonra uygun temiz ortam, uygun yem. Yem olarak civciv yemi tercih edeceğiz. 1,5 aylık olana kadar en az granül civciv yemi. Farklı markalarını alabilirsiniz. Ondan sonra bir ısıtma sistemi kullanacağız. Ben bunu ampulle kullanıyorum. Şöyle çalıştırayım bir. Isı veren ampul kullanabilirsiniz. Altlık malzememiz önemli. Ben talaş kullanıyorum. Şöyle kaba talaş. Bu hayvanların pisliğini emiyor. Koku yapmasını engelliyor. Güzel bir çam kokusu veriyor. Hayvan sayınıza göre, hayvanların yaşına göre atacağınız talaş miktarı değişiyor. Benim hayvanlarım ufak olduğu için ben yeri kapatacak şekilde attım. Ben şöyle biraz tripodun ayarını değiştireyim. Şöyle göstermiş bulunayım. Şimdi arkadaşlar altlarını attık. Siz buna tel kullanabilirsiniz. Ondan sonra ne bileyim ızgara kullanabilirsiniz. Ama ben bu şekilde bakmayı tercih ediyorum. Şöyle suluğunda bıldırcın sulukları için bu şekilde özel aparatlar var. Bunu ışığa en uzak yerde konumlandırıyorum. Çünkü ışık içeri ısıttığında suyu da ısıtacak. Hayvanlarımızın da sıcak su içmesini istemeyiz. Şöyle bahsettiğim civciv yemi. Allah.
Onu da sudan uzak bir konuma konumlandırıyorum. Yemle su birbirine karışmasın, batmasın diye. Şimdi civcivlerimizi getirelim ve merak ettiğiniz renklerini de öğrenmiş olalım. Evet, ilk civcivimiz Light. Splash. Evet, bir tane Blue Colombian'ımız var. Bir tane daha Splash'ımız var. Bir Blue Colombian'ımız daha. Bir Splash daha. Maşallah. Bir tane Light'ımız. Bir Light'ımız daha oldu. Bir Splash'ımız daha. Evet, bir Light, bir Splash. Bir Light, bir Blue Colombia. Bir light daha geldi. Maşallah, bir splash'ımız daha. Evet, bir kıvırcık siyah koşin. Bir tane normal siyah koşin. Bir tane black motlet koşin.
İki tane de porselen cüce kuş. Şöyle tripod'dan çıkartayım. Maşallah splash ağırlıklı bir grubumuz oldu. Buna da sevindim açıkçası. Çünkü Kolombiyan tavuğum çok güzeldi. Ve güzel splash da zor bulunuyor Türkiye'de. Yemlerini o kenara koydum. Suları bittikleri için iyice susamışlar. Suları orada. Şöyle geniş bir alan ayırdım onlara. Talaşımızı tekrar göstereyim. Kaba cam talaşı. Şimdi sıcak olması için bir kademe kutuyu şöyle kapatacağım. Belki şöyle bir yarım kademe daha kapatabilirim. Keyifler yerinde maşallah arkadaşlar. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.